Ana bunun ışığı ne güzel yanıyormuş ya. Hadi bir daha deneyeyim. Yandı. Kapandı. Yapmak çok eğlenceliymiş. Şimdi arka arkaya yapacağım. Yandı kapandı, yandı kapandı, yandı kapandı, yandı. Yandı. Kapandı. Yandı. Kapandı. Yandı kapandı, yandı kapandı, yandı kapandı. Haydi şimdi bir de ağır çekimini deneyeyim. Yandı. Kapandı. O o o o o o o. Hadi bay bay. Lan buzdolabı beni salağa çevirdin ha.